Arkadaşlar bugün bunu nostaljik oyun serimize devam ediyoruz. Ve efsanevi oyun olan Subway Surfers oyunu veya ismi ne her neyse ana. Neyse sıkıntı yok, devam. Önceki videoyu sevdiniz mi sevmediniz mi bilmiyorum çünkü hemen dibine çıkıyorum. Seriyi unutmamak için arkadaşlar. Farklı farklı oyunlar istiyorsanız bir yorumlarda yazabilirsiniz. Yani eskiden oynadığınız oyun falan
Discord'a gel la, açıklamada linki var.
varsa tabi yani şu anda hala yüklüyse e, Play Store'da falan söyleyin bana, ben indirmeye çalışacağım. Hatta e, yüklemeye de çalışacağım diyeyim. Aha uçuyoruz. Uçuyorum anne. Anne uçuyorum. Arkadaş bir yalan yok. Oyunu sevmiyordum ben. Aklıma böyle bir seri gelince oyun yükleyeyim dediydim. Bakalım en yüksek levelimiz kaç ya puanımız kaç olacak. Bir de bir challenge yapalım. Eğer yanarsak video bitsin. Evet. Bence mu muhteşem bir challenge. Şeyi alabilir miyim? Allah aldım lan. Oha, aldım, muhteşem. Çok profesyonelim ya. Hop hop. Ha burada çok. Koy. Ana alamadık lan. Şunu da alalım. Oy, hop onu alacağım. Çünkü yanmak istiyorum. Haydi Allah bir şey açıldık neyse. Lan oğlum iki taraftan. Hayır lan. Lan ay Allah yanıyorduk yanıyorduk. Sakin ol. Arkadaşlar kimse görmedi, çakmayın. Hop hop. Hop hop. Şunu söyleyeyim, ben oyunda iyiyim yani. Hem de çok güzel. Muhteşem. Adamım. Tren geliyor. Hop hop. Oyun çok güzel oynuyorum yani çünkü ben profesyonelim. Ama video çöp ölecek ya. Allah. Video kısa shorts olarak.